Ah. Ayten? Rüya. Pire. Sus. Sus. Üşür mü acaba?
Kulak tıkıcını uzatsana emmoğlu.
Bütün yorganın üstüne çekmişsin Vahit.
Kamp müdürünüz sesleniyor. İlk dersi kaçırdık, ikinci derse on beş dakika var.
Banyoya benden önce gireni zıplar zıplar döverim.
İmdat, Rüya uyanamıyor, su getirin.
Kırmızı alarm, kırmızı alarm, tuvalet kağıdı bitmiş.
Ay eyvah, ay eyvah, ay eyvah, ay eyvah, ay, ay, ay. Ay, makyaj yapamayacağız. Mahvoldum. <laughs> Ay, ay, ay. Ay ben neye telaşlanıyordum unuttum. Ay.
Bul bir şey.
Buldum. Kedi yok. Ay, kedi yok. Ay. Rüya girmiştir bir yere, akşama buluruz. Hadi giyin artık.
Geç kaldık, geç kaldık.
Günaydın.
At, at, at. Oyunu Berat'a at. At, at, at.
Vallahi helal olsun, harika çalışıyor.
Oyunu Berat'a at. At, at, at. Kendimi panayır çığırtkanı gibi hissediyorum Recep.
Sık dişini emmoğlu. Seçimler akşama. Kendi adayımızı desteklememiz şart.
Recep, ben Armağan'a oy atarsam kızar mısın?
Yapma be emmoğlu. Gönül meselesiyle iktidar meselesini birbirine karıştırma.
Ama benim gönlümün iktidarı onda. Birbirinden ayrılamaz ki.
Armağan Bacı sevdiğinse ben de yeğeninim. Bu işe de dünyanın parasını yatırdık. Gayrı gerisini sen düşün. Akşama kadar vaktim var. Bunları da kesi kağıdı yapıp bakkala okutalım bari. Kaç kuruş dönerse kârdır.
Buyurun yardımcı olayım.
Yok, ben zili kendim çalabiliyorum bak.
Aa, siz Meryem'siniz değil mi?
Aa, dışarıdan çok mu belli oluyor?
Recep'e mi bakmıştın?
Ee, adam mı belli oluyor? Efendim?
Yok şey, Recep daha dönmedi okuldan.
Ha, ben beklerim. Ana at gördüm de.
Sen bu bizim Recep'i çok seviyorsun galiba bacı.
Evet, Recai'ye canım feda.
Öyleyse bak sana ne diyeceğim. Onun için bir şey yapar mısın?
Akşam kime oy vereceğini düşündün mü emmoğlu?
Düşündüm.
Ne düşünüyorsun?
Biraz daha düşünmeyi düşünüyorum.
Meryem? Ne yapıyorsun burada?
Senin için bir şey yapıyorum.
Ne?
Söylemem. Ben gizli görevliyim.
Ne göreviymiş bu?
Bilmiyorum. Benden bile gizli.
Meryem.
Ya konuşup kafamı karıştırmasana Recai.
Konserin başlamasına on beş dakika var. Biz de on beş dakika sonra ağlamaya başlarız. Sık dişini. Ya da çarşafları birbirine bağlayıp pencereden...
Ben tünel kazalım diyorum.
Bedava konser biletleri orada dururken o konsere gidemezsek.
Aa.
İyi akşamlar Meryem. Selam.
Nasılsın?
Söylemem, ben gizli görevliyim. Bunu söyleyecek miydim? Seninle konuşmak istiyorum Arzu.
Armağan. Ne konuşacaktık?
Söylemem. Konu gizli. Gizli olan bendim de konu mu görevliydi?
Neyse yorma kendini. Hadi gel içeri konuşalım.
Olmaz. Dışarıda.
Dışarıda. Ben on dakikaya kadar gelirim kızlar.
Hayır. Bir saat bir de yarım saat daha konuşmamız lazım.
Yani bir buçuk saat konuşacağız.
E tamam işte, ben ne dedim?
Bir buçuk saat ne konuşacağız Meryem?
Gizli bir şeyler bulup konuşmamız lazım. Çünkü konu çok gizli.
Kızlar, Allah Meryem'den razı olsun. O armağanı oyalarken biletler alıp konsere kaçmaya ne dersiniz?
Ay yetişebilir miyiz ki? Işık hızıyla hazırlanırsak.
Hadi. Aa, bir dakika. Yönetici seçimi ne olacak peki?
Ay tüh ya. Canım ona da rahat rahat yetişiriz.
Ya.
Ee, öyleyse.
Hop diri hop diri hop hop hop. Zap diri zap diri zap zap zap.
Nastasya. Nastasya. Ya kızlar, kedim hala yok.
<laughs>
Berat, kediyi gördün mü bugün hiç?
Görmez olaydım Rüya kardeş. <laughs>
Ne oldu? Bana acı gerçeği söyle lütfen. Yoksa... Yoksa...
Ay durun yahu. Ben bu Türk filmi dilini sizin kadar iyi bilmiyorum. Ya ne olmuş anlatsanıza.
Tamam canım.
Zavallıcık, masumcuk, pisicik. Meçhul eller tarafından sokağa atılmış. Derken kader de tam o sırada ağlarını örmüş. Ve bir kamyon. <laughs> Aşk olsun arkadaşlar. O küçücük, masumcuk, yavrucuk bizimle yaşar giderdi. Niye yaptınız? Hanginiz sokağa attınız onu?
Ben kimin yaptığını biliyorum galiba.
Gene istediği oldu işte.
Bir aşk olsun daha yani arkadaşlar. Madem konsere gitmeyecektiniz, biletleri niye yırttınız? Hiç olmazsa birinin işine yarardı.
Yo. Bu kadar da fazla ama.
Oy.
İyi akşamlar Asiye. Sen de mi geç kaldın?
He sorma sorma. Vahit dayıyla Zeliha ablam aldıkları o kitapları o yere geri vermeye çalışıyorlar.
Ha.
Ben de dedim seçime geç kalayım daha dedim. Gideyim dedim da oyunu daha Menekşem'e vereyim dedim.
<laughs> Sağ ol Asiye. Vallahi az kalsın ben de geç kalacaktım. Meryem.
Ona ne olmuş ki?
Vallahi anlamadım ki. Bir buçuk saat konuştu. Sanki beni bilerek oyalamak istiyor gibi. Neyse.
İyi akşamlar. Seçim sandığımız hazır.
O da neymiş öyle? Kimi seçtiğimizde içine mi bağıracağız?
Oylama açık yapılmayacak.
Nasıl yani?
Hani arkadaşlar sonradan kavga yapmasın diyerekten herkes oyunu gizli verecek. Şimdi ben kağıtlara ismimi yazdım. Al sen de yaz. Herkes adayının kağıdını kovaya atar.
Dur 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 dur. Şimdi benim okuma yazmam yok da. Nereden bileceğim sana oy verdiğimi?
Bak Asiyeciğim, okuman yazman yok ama sayman var. Benim adım Berat'ın adından daha uzun.
He.
Harfleri say, uzun olanını kovaya at. Okey.
Tamam anlaştık hadi.
Heh kızlar, ben de üstümdekileri çıkartıp hemen ge...
At, at.
At, at, at. Oyunu Berat, Berat'a at.
Oyunu Berat'a at.
At,
At, at, at. Oyunu Berat'a at.
at, at. Berat'a oy.
At, at, ah.
Buyurun arkadaşlar. Oy sayımı tamamlandı. Herkes odaya girebilir.
Sayın arkadaşlarım, seçim sonuçlarını açıklıyorum. Armağan arkadaşa tek oy çıktığı için seçimi ben kazanmış bulunuyorum.
Uy, aa.
Vay canına, sen ne adammışsın be Berat kardeş. Nasıl yaptın?
Uy. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Ha şimdi o tek oyu ben mi attımsa? Bir tek ben mi attım yani?
Sanmıyorum Asiye.
Ya harfleri saydım. En çok olanı attım ha oraya. Ha, ha işte bu üstteki.
Benim asıl adım Ahmet Berat. Bakma kısa olsun diye Berat'ı kullanayım.
Merak ediyorum. Bu tek oy bana kimden geldi acaba?
Evet. Resmi sonuçlara göre yedi numaranın yeni yöneticisi benim arkadaşlar. Artık yedi numarada Berat Çolağangillerden'in başbakanlığında yepyeni bir dönem başlıyor. Hepimize hayırlı olsun.
Aman. Aa.